Ve iddia ediyorum böyle bir hikayeyi ne bir yerde gördünüz ne duydunuz. Koşun! İşte alevlerin arasında başlıyor.
The Skibidi toilets have all but wiped out the Alliance.
Skibidi tuvaletler gördüğünüz gibi gözlerinden ışıklar saçıyor.
And the war is nearly lost.
Bu arada kamera adamlar o da ne öyle yerle bir oldular.
These new models of dark toilets have come out of nowhere.
Bir tanesi buraya saklanmış.
They're more powerful, stealthier, and far, far more ferocious.
Radarlarını gezdiriyor, arıyor. Fakat bulamadan gitti. Gördüğünüz gibi kanter içerisinde kalmış.
And they all swear undying loyalty to their leader, the Dark Titan.
Maalesef yine yakalandı. Tüm kamera adamlar işte burada. İşte size bahsetmek istediğim buydu. Kocaman dev Titan Tv Man. Bunların hepsini ezin geçin diyor. Hepsinin hakkından geleceğiz diyor ve çok kötü kahkaha atıyor. Artık beni kimse durduramaz diyor. Ve bu arada gördüğünüz gibi Titan kamera geldi. Kılıcını hazırladı. Eyvah! Tam da göğsünden bir yara aldı. Ve onu havaya doğru kaldırdı. Tüm Titan'ın hepsini ezene kadar yolumdan asla vazgeçmeyeceğim diyor. Titan kameramansa bunu başaramayacaksın diyor. Bakar mısınız, onu ikiye ayırdı. Göreceğiz bakalım diyor. Maalesef çift tip konuşmaya devam ediyor. Titan kameramanın hala elektrikleri çalışıyor. Kabloları koptu. Kablolar ne renk? Sarı, kırmızı ve yeşil. Ana renklerimiz yani. Yere attı onu. Skibidi tuvaletlerde tabii ki dans ediyorlar. Bu arada TV Woman ve diğer kamera adamlar da burada. Saklanmışlar, siper almışlar. Kapıya doğru bakıyorlar. Kapı sallanıyor. Kırıldı maalesef. Onlara lazerlerle ateş ediyorlar. Lazeri gören hemen yerle bir oluyor derken gözünden ateş.
We have to regroup with the other Titans or they're done for!
O ateş de duvarı açtı. Şimdi oradan kaçıyorlar. Burası neresi?
Looks like we missed our train.
Bir metroya benziyor.
Then we fight.
Arkama geç şöyle dedi. Hay Allah ya, tabancasının lazeri bitti, gördünüz mü? Merak etmeyin, savaşmaya devam edeceğiz diyor ve yüzünden ışıklar saçmaya başlarken tren geldi.
Mind the gap next time, guys.
Şansınız varmış dedi, tren sizi kurtardı dedi.
Asa, move it!
Hadi gidelim artık diyor. Tren geçtikten sonra gördünüz mü, kamerasını oraya attı. Peki bu kamera kime ulaştı? İşte Titan TV Man'e ulaştı. Beni doğrudan doğruya yönlendirin diyor. Titanların gerisi nerede diyor. Trende gidiyorlar.
Okay, Speakerman's location, which means we plan before we get there.
Treni takip ediyorlar. GPS olarak bakalım bu nereye gidiyor diye.
If only knew more about we might be able to figure out how to stop him.
İşte arkadaşlar asıl hikaye de burada başlıyor.
I actually might know something about that.
Onu durdurmanın bir yolunu bulabilirdik aslında.
You see, while he is a Titan now, he wasn't always one.
Bir titan olduğu zamanlarda gördüğünüz bir şey biliyor olabilirim diyor.
His father was a and his mother a woman.
İşte Titan TV Man'in çocukluğuna indi.
He was seen as something of an anomaly among the other Alliance members at the time.
Babası bir tane kameraymış. Annesi TV Woman'mış.
His father passed away at a young age, so it was left to himself.
Aslında gayet mutlu bir aileymiş. Fakat babası vefat ettikten sonra annesi ona hem annelik hem babalık yapmış.
Anywhere they'd go, people would speak in hushed whispers behind their backs, know what to do, and she wasn't always around.
Etrafta çok büyük dedikodular varmış.
The bullying was relentless.
TV Man, TV çocukken yani bundan çok rahatsızlık duyuyormuş.
In a sort of sick trial, another boy was going to give the child the ultimate swirly.
Ve akran zorbalığı. İşte gördünüz mü, onu yalnız buldular. Skibidi tuvalet ve kamera adam.
The child had a miserable time at school, and he brought that hurt, pain, and anger back
Zorbalık yapıyorlar.
Çocukken berbat zamanlar geçirmiş. Annesi ne oldu yavrum, niye üzgünsün diyor. Anne diyor kimse beni anlamıyor, kimse beni dinlemiyor diyor. Görüntüm farklı olduğu için herkes bana zorbalık yapıyor diyor. Skibidi tuvaletler onların evine girdiler. Gasp ettiler. Şu anda koşuşturuyorlar. Ve testere skibidi tuvaletler onlar da geldi. Koşuşturmaya devam ediyorlar. Buraya çok dikkat. Maalesef bir tane bina yıkıldı. Ve annesi o yıkıntıların altında kaldı. TV Man çok ağlıyor. Artık hiç kimsem kalmadı. Babam da zaten ölmüştü. Şimdi annem de öldü diyor. Kimsesiz kaldım. Yardım edin. Anne diye ağlıyor. Gerçekten çok dramatik arkadaşlar. Bu arada bir tane skibidi tuvalet geldi. Annem de gitti. Artık tamamen yapayalnızım diyor.
With both of his parents now gone, he had nowhere left to turn.
İşte gördüğünüz gibi skibidi tuvalet ona el uzattı. Onu akademilerine götürdü.
Learning the skills necessary to eventually use against his own kind, the ones who made his life miserable.
Yani eğitim aldıkları yere götürdü. Çalıştırıyorlar, spor yaptırıyorlar, nasıl lazer atılır, nasıl tabanca tutulur hepsini öğretiyorlar.
For years, he watched his new brethren endure loss at the hands of the Titans.
Bu arada yetişti, büyüdü.
His hatred grew stronger, but he wasn't powerful enough to...
Tam bir adam oldu.
He realized that the only way to defeat the Titans was to become a Titan.
Fakat o sırada kaldıkları yerde maalesef çatışma çıktı.
And I helped him. Program. When I saw his face, I couldn't help but be intrigued by that had both camera and TV components.
Titanları yenmenin bir yolunu bulmam lazım diyor. Bana bunun programını öğretir misin diyor. Bir tane kamera adamı geldi.
I knew a being like him would require 3 Titan cores.
Bu bilge bir adam demek ki onu laboratuvara alıyor.
I set them in place and hooked them in.
Ve yatırdı. İşte ona büyük güçler veriyor şu anda.
I can still, but behind them was joy, a sort of mad bliss that I didn't understand.
Fakat o büyük güçlerin daha sonra kendisine geri döneceğini bilmiyordu. Beynine bile yerleşti.
So I checked his memory logs, and that's when I saw his true intentions. But by that point, it was too late.
Kayıtlarını fark etti.
Fault.
Beynindeki diğer kayıtları fark ederken maalesef artık çok geçti. Hatam büyük diyor. Bu arada TV Man bir çare düşündü.
Story gave me an idea. Hop on. I'll tell you the plan along the way.
Gördüğünüz gibi kafasını çıkarttı. Bakalım olaylar nasıl gelişecek. Beni yenemezsiniz diyor. Hem Speaker Titan Man hem de radyo adam buraya gelmiş. İşte radyo frekansları yayıyor. Fakat onun o kadar çok siperliği var ki bu hareketi iyi biliyorum diyor. İkisini de tam göğsünden yaraladı. Çok dev olduğu için herkesi yeniyor.
Dark Titan!
Ve işte kameraman TV Woman onun üstünde geldi.
If you do this, you'll be no better than bullied you, picking on people smaller than you.
Sen bunu yaparsan sana zorbalık yapan herkesten daha iyi olamazsın diyor.
Back to your past.
Onlar senin ebeveyninin ölümünden sorumlu değiller diyor.
Before you were taken in by the Skibidis, your parents loved you. You were a good kid.
Annenle baban seni çok sevdi. Sen iyi bir çocuktun diyor.
This war has taken its toll on all of us.
Ona geçmişi hatırlatıyor yani. İşte gördüğünüz gibi babasının ölümünü hatırladı ve şimdi de annesinin ölümünü.
And it was wrong what happened to your family. You don't need bloodshed.
Üzüntülü günleri tekrar tekrar yaşıyor.
It's not what they would want for you. Don't you realize that?
Bu şekilde olmanı asla istemezlerdi diyor. Fakat maalesef o geri dönmüyor.
What?
İşte Speaker Titan Man.
No! I thought you learned your lesson!
Oysa ben dersini aldığını zannediyordum diyor. Maalesef hiçbir ders almamış, kötülüğüne devam ediyor. Titan'ların hepsini yok edene kadar devam edeceğim diyor. Speaker Titan Man nerede? Oo, onun arkasına geçmiş. Ve arkasındaki devreleri bozmaya çalışıyor.
You think this is over? We'll meet again!
Beni arıyorlar sanıyorsun ama bu iş bitti diyor. Tekrar buluşacağız. İkinize de teşekkür ederim dedi. Ve işte arkadaşlar en heyecanlı yerinde bitti. Ne dersiniz? Gerçek Skibidi Tuvalet'te de Titan TV Man bu hale gelebilir mi? Vallahi gerçekten çok ürkütücüydü. Siz ne dersiniz? Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza benden çok çok selamlar. Bay bay.